E, ilimizde de özellikle çocuklar ve genç nüfusu çok fazla olan bir il. Sizin de bahsettiğiniz gibi. E, çocuklarımız ve gençlerimiz de aşıya ilgi gösteriyorlar ama fakat e, istediğimiz düzeyde değil. Giderek gençlerin ve çocukların katkısı artıyor. Şimdi şöyle, e, aslında çocukluk yaş grubunda e, biz aşılarımızı sıkça yapıyoruz. Yan etkileri yok denecek kadar az. Bilindiği gibi bu Covid salgınıyla da yaklaşık iki yıldır mücadele ediyoruz. Aşısı da çıkalı altı ay oldu. E, vatandaşların bazen çekinceleri olabiliyor. Özellikle çocukluk ve genç dönemlerinde. E, kalp iltihabından korkabiliyorlar. E, fakat ben buradan şunu belirtmek istiyorum. Aşıya bağlı yan etki hastalıklarda gördüğümüz yan etkiden ihmal edebileceğimiz kadar çok çok daha düşük. Şimdi e, bilim kurulumuzun önerileri doğrultusunda on iki yaş üstündeki tüm çocukların ebeveynlerinin rızasıyla, e, gönül rahatlığıyla, güvenle aşı olabilirler. E, hem ilimizde, ilçelerimizde, mobil ekiplerimizle, e, sabit ekiplerimizle aşılarımızı yapabiliyoruz. Okullarımızın da açılmasıyla e, yaklaşık bir aydır çocuk ve gençlerde bu hastalık sıklığı giderek artmakta. Aşıyla bunun önüne geçebiliriz. Aşı bizim için bu hastalık için çok güçlü bir silah. on iki yaşını geçmiş tüm çocuklarımızın e, aşılanmasını bekliyoruz. Çocuklarımız ve gençlerimiz aşılandığı takdirde hem okullarına hem de sosyal hayatlarına güvenle, sağlıkla devam edebileceklerdir. E, Covid hastalığı sürecinde hastalıkların haricinde bir de ayakta taşıyıcı olarak geçiren hastalarımız var. Çocuklarımız ve gençlerimiz en çok bu sınıfa giriyor. E, şiddetli enfeksiyondan ziyade taşıyıcı olabiliyorlar. Özellikle de okullarımızın açıldığından sonra e, çocuk ve gençler kalabalık ortamlara girebiliyorlar ve e, bunları evlerine taşıyabiliyorlar bu salgın sürecinde. Evlerde de gebeler, e, yaşlı hastalar, kronik hastalar, bebeklerde daha şiddetli geçebiliyor. Onun için çocuk ve gençlerimizin aşılanması evdeki yaşlılarımızı, gebelerimizi ve yeni doğan bebekleri korumamız için çok çok daha önemli. Evet, e, bizim de günlük e, pandemi acil polikliniğimize aşılanmayan çocuklar başvurabiliyorlar. Çocuklarda genel olarak e, halk arasında da bilindiği gibi semptomlar hafif seyredebiliyor. Ama e, aşılanmayan, özellikle kronik hastalığı olan, risk faktörü olan çocuklarda bu hastalık daha şiddetli geçebilmekte ve en önemlisi de e, bu çocuklarımızın temas ettiği annesi, babası, ailesi, gebeler, yaşlılara taşıyıcı olabilmekte. Onun için çocuk ve gençlerimizin aşılanması taşıyıcılık açısından çok çok önemli. Evet, on iki yaş üstü çocuklara kronik hastalıkları varsa muhakkak ve muhakkak güvenle aşılanmaları gerekli. Hem çocuklarımızın sağlığı açısından hem de evdekilerin sağlığı açısından.
Valla durum şu an iyidir.
Şu an iyi.
Herkese aşı olmaya davet ediyorum.
Aşı olmadan yakalandı.
Evet, aşı olmadan yakalandım.
Başta sıkıntılı geçti biraz.
Keşke, ha, keşke aşı olsaydım. Yani olmadığım için çok pişmanım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Kaçıncı gününüz bugün? Kaç gündür yatıyorsunuz?
Bugün tam on üç gündür hocam.
on üç gün önce.
Evet.
Semptomlarınız nasıl?
Beraber.
Evet.
Ee, onlar da bana eşlik etmek istedi. Tabii onlar aşılarını olmuştu. Ben aşımı olmamıştım. Ee, geldik hastanede kontroller yapıldı. Diğer gün hani iğne falan vuruldu. İyi olmadım. Tekrar e, rahatsızlandım.
Hayır ya. Evet, daha daha arasın.